Bir kaymakamım çıkalım.
Edirne'nin ilçelerinde kurulacak aşevleriyle ilgili Valilik Toplantı Salonu'nda Vali Ekrem Canalp Başkanlığı'nda toplantı gerçekleştirildi. Toplantıya Vali Yardımcıları Doktor Yusuf Güler, Ali Uysal, Sıtkı Zehin, Uzunköprü Kaymakamı ve Vali Yardımcısı Hakan Yavuz Erdoğan, Kızılay Edirne Şube Başkanı Kadir Çakay ve ilgili kurum müdürleri katıldı. Mart ayı içerisinde faaliyetlerine başlaması planlanan aşevleri vasıtasıyla daha önceden tespitleri yapılan ve müracaat edecek olan engelli, yaşlı ve ihtiyaç sahibi yüzlerce vatandaşa haftada 6 gün sıcak yemek ulaştırılacak. Edirne Valisi Ekrem Canalp, il genelinde kurulacak 5 yeni aşeviyle engelli, yaşlı ve ihtiyaç sahibi yüzlerce vatandaşımıza haftanın 6 günü sıcak yemek ulaştırılacağını söyledi.
İlçelerimizin tamamında ve il merkezimizde aşevi hizmetini bizim kültürümüzün, bizim medeniyetimizin ayrılmaz bir parçası olan imaret geleneğinin ve vakıf geleneğinin de en canlı örneklerinden bir tanesi olan aşevi projemizi uygulamaya koymaktır. Bu proje çerçevesinde hali hazırda il merkezinde yapılmış olan aşevi hizmetimizi artık 8 ilçemizin tamamında yapar hale geleceğiz. Bu çerçeve içerisinde geçen hafta kaymakamlarımızla beraber, gene vali yardımcılarımızla beraber ilk toplantıyı gerçekleştirdik. Ve bu toplantı neticesinde de ilçelerde kaymakamlarımız aşevi kurulmasına müsait olan binaları, yapıları tespit etti. Bu projeyi biz Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıflarımız, kaymakamlıklarımız vasıtasıyla hem de Edirne Valiliğimiz Çevre Vakfı'nın finansman desteğiyle ama aynı zamanda da Türkiye Kızılay'ın Edirne Şubesi'nin de gene işbirliğiyle beraber götürüyoruz. Ben inanıyorum ki ve biliyorum ki bütün vakıf müdürlerimiz, bütün çalışma arkadaşlarımız, kaymakamlarımız, vali yardımcılarımız, bu konuyla ilgili Şehir Gönüllüleri Vakfımız gene aynı şekilde bütün çalışma arkadaşlarımız şevk ve heyecanla bir gönüllülük ruhu içerisinde bu projeyi hayata geçireceklerdir. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de çok fazla sayıda aşevimiz vardır. Ama ilçelerinin tamamında aşevi hizmetini faaliyete geçiren zannedersem ilk il Edirne olarak biz olacağız. Bu projeyi de faaliyete geçirirken 8 ilçemizden 5 tanesinde aşevi kuracağız. Aşevi kuracağımız ilçelerimiz, birincisi en güneyden başlarsak Enez'de, sonrasında İpsala'da, sonrasında Keşan'da, sonra Uzunköprü'de ve Havsa ilçemizde aşevi kuracağız. Havsa ilçemizde hali hazırda bir aşevimiz var ancak bunun kapasitesi düşük. Bu aşevimizi hem yenileyeceğiz hem de kapasitesini arttırmak suretiyle Havsa ilçemizdeki aşevinden hem Süloğlu'nun hem de Lalapaşa ilçemizin aşevi hizmetlerinden faydalanmasına imkan sağlayacağız. Yine aynı şekilde Uzunköprü ilçemizde kuracağımız aşevi de Meriç ilçemize de hizmet verir hale gelecek. Böylece de kuracağımız 5 aşeviyle Edirne'mizin 8 ilçesine de aşevi hizmetini vermiş olacağız. Böylece aşevi hizmeti vermiş olmadığımız hiçbir noktanın, hiçbir alanın kalmamasını, hiçbir ilçenin kalmamasını bu şekilde temin etmiş olacağız.
Toplantıya ilçe kaymakamları ise Zoom üzerinden katılarak sunumlarını yaptılar.